Birbirimize artık kötü gelmiyoruz ha. İyiyiz.
Bazen. Çoğunlukla kafamı karıştırıyorsun.
Ne gibi?
Bugün seni kendim gibi hissettim. Hani böyle insan kendisinden bir şey gizleyemez ya. Bir şekilde beni konuşturuyorsun.
Biz de böyle bir delikanlıyız. Sadece sen konuşmadın ki. Ben de konuştum.
Bugün benim için çok acayip bir gündü. İlk kez birini kendime bu kadar yakın hissettim.
O ben oluyorum. Çok yakın, çok uzak.
Kafamı kurcalayan bir şey var benim seninle ilgili.
Yine ne yaptım ya?
O sarhoş olduğun gece var ya, bana bir şey söyledin ve hatırlamıyorsun. Ama ben unutamıyorum.
Ne söyledim?
Nasıl söyleyebilirim bilmiyorum. Belki saçma sapan bir şeydi ama benim kafam takıldı işte.
Tamam söyle, bir anda söyle.
O kadar kolay olmuyor.
Evet.
Açsana.
Efendim Tuğçe.
Ali hemen gelmen lazım. Ya Emre saçma sapan tiplerle takılıyor.
Ne diyorsun ya?
Ali hemen gel lütfen.
Emre! Emre! Aç kapıyı.
Dolu.
Aç şu kapıyı.
İşim var.
Çık dışarı. Ne yapıyorsun lan sen çocuğun yanında? Uzak duracaksın bu çocuktan. Çık lan! Deli misin ya? Gel buraya. Ne yapıyorsun lan sen? Yine mi?
Yakalandım.
Var mı üzerinde?
Yok bir şey.
Nerede?
Vallahi temizim Ali komiserim, bir şeyim yok.
Bak bulurum.
Yok, tam zamanında geldin ya. İçi kafası oğlum zaten, başka bir kafa değil.
Sen akıllanmadın mı oğlum? Ha? Bu <laughs> yüzünden başına neler geldi lan? Nasıl böyle bir şey yaparsın? Ya sana inanamıyorum ya.
Artık katlanamıyorum.
Lan niye?
Ne demek niye abi ya? Ne demek niye ya? Aşk acısı çeken aptal bir herife dönüştüm ya. Oğlum ben ben değilim artık. Kendime olan saygımı yitirdim.
Bu pisliğin verdikleriyle mi geri kazanacaksın saygını? Böyle bir şey olmayacak. Ben varken olmayacak. Yürü bakayım.
Emre iyi misin? Ben de geliyorum.
İyiyim. Selin, biraz yanımda kalır mısın?
Derdin ne senin? Niye bu kadar içtin?
Böyle unutuyorum seni.
Üzgünüm.
Ve seni çok özlüyorum.
Çok dokunaklı değil mi?
Biraz insan ol Tuğçe. Biraz.
Ali niye hala duruyorsun? İki eski sevgili konuşuyor sadece. Ali, Emre'ye bunu sadece Selin yapmadı.
Gitme.
Ne oldu Ali? Ağır mı geldi? Vicdan mı yapıyorsun yoksa? Merak etme. Sırrım bende güvende.
Hadi Selin.
Ali artık konuş benimle.
Ne konuşayım? Konuşacak bir şeyim yok.
Ya ben böyle olacağını tahmin etmedim, tamam mı? Emre'yi tanıyamamışım işte. Ya kafasına takmaz sanmıştım, bilmiyorum.
Takmış ama değil mi? Bak takmış.
Sen de beni suçluyorsun.
Kimse kimseyi suçlamıyor Selin.
Suçluyorsun. Arkadaşın canı yaktığımı düşünüyorsun. Aferin sana Ali.
Ben kendimi suçluyorum.
Emre nasıl?
İyi iyi. Ayaklandı.
Niye bana kötü davranıyorsun?
Kötü değiliz Selin. Bak konuşuyoruz.
Dün gece her şeyi paylaşıyorduk. Bugün yine aramızda görünmez bir engel var. Ya Emre için beni suçluyorsan anlarım. Ama bu mesafe niye Ali? Emre'yi terk ettin, çocuk mahvoldu de. Ben de vicdan azabı çekiyorum.
Çekmene gerek yok. Emre de iyi olacak. Sorun yok.
Çok uzağız ve çok yakınız değil mi? Dün gece sana önemli bir şey söyleyecektim. Unutmuş olamazsın. Ama niye sormuyorsun?
Sormuyorum.
Duymaktan korkuyor musun? Yüzüne çarpar, yüzleşirsin diye.
Yüzleşmek istemiyorum. Rüzgarıma fısıldama.
Sarhoşken bana...
Duymak istemiyorum. Hatırlamıyorum. Bırak öyle kalsın.
Peki kaç bakalım. Artık oyun oynamayacak mıyız?
Eğleniyor muydun?
Eğlenirken değil, acı çekerken oynamak zevkli.
Boş ver.
Boş verme. Sıra sende, hadi bir ceza ver bana. Ya zaten ceza vermek ister gibi bakıyorsun yüzüme.
Boş ver dedim sana.
Ali hadi.
Emre'ye geri dön.